Medeniyetler Korosu 23 Temmuz ruhunu yaşattı. 6 Şubat felaketi şarkılarla hatırlandı. Hatay'ın anavatana katılışının 85. yıl dönümünü dolayısıyla Büyükşehir Belediyesi'nin Kisecik Yerleşkesi Amfitiyatro'daki Medeniyetler Korosu konserinde şarkılarla hem 23 Temmuz ruhu yaşatıldı, hem de 6 Şubat felaketi hatırlatıldı.
Edeceksiniz, bazen hüzünleneceksiniz. Ama şundan emin olun, bu akşam bu kapıdan çıkarken hepiniz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunuz için kendinizle gurur duyacaksınız.
Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen organizasyona Vali Mustafa Masatlı, milletvekilleri, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, ilçe belediye başkanları ve protokol üyeleri ve vatandaşlar katılım gösterdi. Geliş ve dönüş için HBB tarafından ücretsiz ulaşım desteği sağlanan konsere Hataylı yoğun ilgi gösterdi, alanda çocuklara özel çeşitli etkinlikler de düzenlendi.
Maraş'tan bir haber geldi. Maraş'tan bir haber geldi, dediler ki
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman.
6 Şubat'ta burada ilk konserlerini, yani depremin sene-i devriyesinin ilk konserlerini vermişlerdi. Bugün de ikinci konserlerini vermişler. Bu arada Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız da sağ olsun, var olsun. Artık bundan sonra Medeniyetler Koromuza hamilik yapacak. Tabi biz de sürekli yanlarındayız. O bakımdan ondan dolayı da çok mutluyuz. Ben bugün bize böyle güzel bir gece yaşatan Başta Medeniyetler Koromuz olmak üzere buradaki çocuklarımıza hasreten teşekkür ediyorum. Onlara bir alkış alalım.